Köy möy yaşayacaksan olabilir belki ya.
Vururlar seni bak.
Ya ben şeyi sevmiyorum. Ya siyasi konuşmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Çünkü ben de siyasetten hoşlanmıyorum bu arada.
Hı hı.
Ee, şey var.
Biliyorum.
Geçen bir Bursa'da yine Trabzon gibi halkı olan bir yer. Hani görüş olarak yani.
Evet.
Geldi bana şey dedi. Sen dedi yolda yürüyorum sadece yumurta almaya gittim, tamam mı?
Hı hı.
Sen dedi Cumhurbaşkanımızın yaptıklarını biliyor musun dedi. Ne güzel yapıyor falan dedi. Lan yürüyorum sadece yolda hani.
<laughs> Ne alaka birden öyle bir şey dedi.
Ha?
<laughs> Ne alaka bir, birden öyle bir şey söyledi.
E, Durup dururken genç gördü ya hani bu kesin desteklemiyordur dedi. Beni böyle ikna etmeye çalıştı bir saat.
Tamam.
Abi gideceğim gidemiyorum bırakmıyordu. Ve bir yerden sonra dedi Cumhurbaşkanımızı sevmeyeni vururum ben dedi.
İşte o
Silah var evde dedi. Vuracağım dedi falan.
oha.
Lan öyle konuşuyor. Ben de bu gidemedim. Gitmeye kalktım. Kolumdan tuttu çekti beni falan. Abi böyle birisi olursa ben ya böyle bir olan bir yerde yaşamam yani.
Her gün böyle olaylar yaşarsan sıkıntı sıkıntı kardeşim ya.
Evet, beni vuracak diye korktum ya. Zor kurtuldum.
<laughs> İşte o o adam yüzde elli ikilik kısım.
Gerçekten yani. Tamam şimdi boş ver oraya girme ama.